Senin için deli olabilirim.
Dırırım.
Bir kuru cana.
Devam etsene.
Devamı yok aşkım.
O zaman herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Eee!
Hoş geldin canım.
Hoş buldum canım. Gözlüklerim nasıl?
Çok tatlı olmuşsun bugün.
Sincap'a benziyorum böyle.
Evet, gerçekten.
Bu video için özel olarak taktım.
Özel olarak.
Evet.
Neden? Çünkü biz bugün ne yapıyoruz?
Genel olarak gözlük takmam.
<laughs> Aşırı uzun topuklu ayakkabıyla 24 saat boyunca.
Yani genel olarak ben gerçekten şöyle bir insanım. Topuklu ayakkabı giyip davetlerde yanında spor ayakkabı taşıyan bir insanım.
Evet.
Sıla da şahit.
Yani bilmiyorum. Allah kerim. Ayakkabılar nerede?
Bacaklarını, ayaklarını kırma. Kendine sahip çık.
Dostum umarım ben çıkamam kendime sahip mayip.
Ama dikkatli yürüyeceksin. Geliyor ayakkabılarımız. Ben açmak istemiyorum.
Anasının gözü Sıla.
Anasının gözü, bunu nasıl giyeceğiz dostum?
Oha, bu çok komikmiş.
Sıla.
Ben bu kadar büyük görmemiştim fotoğrafta.
Yapışırım yere yapışırım bana. Hadi giyelim ayakkabıları, çok heyecanlandım.
Hadi giyelim ya.
Benim ayakkabım bozuk, giyemem.
Bir kere tabanı düz değil bunun. Sallanıyor. Bakar mısınız ya düşersem ben bundan?
Dostum bu videoyu iptal mi etsek?
Ben bunu nasıl giyeceğim? Allah Allah. Aa, bu benim ayağım girmez buna.
Girer girer.
Ay girdi, Allah kahretsin girdi ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu video çok güleceğim galiba ben. Korkunç bir ayakkabı bu arada. Gerçekten çok korkunç. Hani hayatım boyunca.
Dostum bunun üstünü çekmeyiz.
Yo çekerim. 150 bin like'a bunun iki katını çekerim. Bunun iki katı.
Bunun iki katı. Dostum onu nereden bulacaksın?
Özel yaptıracağım.
Ben de dostum deyip duruyorum.
Özel yaptıracağım bizim için.
Hayır. Wow! <laughs> Bu nedir dostum?
Şimdi bak numaram büyük olduğu için yine iyi duruyor ama benim çok küçük, bu ne bakar mısın? Çok kötü duruyor.
Sen o paçalarını biraz daha yukarı çekeceksin. O bacak <laughs> gözükecek Sıla. Çek, cover.
Kıvır.
Sence gözükmeme imkanı var mı zaten?
Parmaklarım, ay rahat kız bu.
Değil bu arada.
Comfortable. Comfortable gerçekten.
<gasps> Ben <laughs> ne var ya, ben bunu yürüyemem.
Ay destur bismillah.
<laughs> Yukarıdayım aşağıdayım. <laughs> Çok komik.
Kız bu diğer topuklulardan daha rahat ha.
Abartma. Canım abim dövmem de yakıştı ayakkabıya. O zaman hadi kalkalım.
Sen bir kalk, ben kalktım.
Ay ben kalkmak istemiyorum ya. <clears throat> Oo yüksekler iyiymiş. Kalk bakayım.
Hadi dostum yürü.
Bize iki tane şey mi, değnek falan baston alsaydık keşke bize ya.
Geliyorum dostum.
Ben bir alışayım bir dakika.
Alışırsın alışırsın, çok rahat bak.
Hemen ilk challenge'ımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu topuklu ayakkabılarla kendimize kahvaltı hazırlayıp servis edeceğiz. Haydi geçelim.
Arkadaşlar kahvaltı tabağımızda bu ürünlerin hepsinin olması lazım. Eğer bir tanesi eksik olursa kaybediyorsun.
Neyi kaybediyorum?
Cezanı şimdiden söylemeyeceğim. Kaybedince görürsün. Haydi başlayalım. Önce sen başlarsın, ben mi başlayayım?
Sen başla, ben seni bir izleyeyim.
Hep bunu yapıyor zaten. Evet, 3, 2, 1 alabilir miyim acaba?
3, 2, 1, başla!
Ben o salatalıkları doğuracak mıyım mesela? Ay ayaklarım çok kötü ama benim ya. Zeytin, reçel, peynir, Nutella, Nutella. Ay! <laughs> Fenayım, çok fenayım. Ne başka? Bal, tereyağı. Allah kahretsin. Bir şey diyeceğim, bu 3 dakika çok azmış yani. Ben buna yetişemem ki. Ne bu? Domates. Evet, onu da aldım. Çok neyim kaldı? Simitle böreğim. Ben bunları nasıl koyacağım ben tabağa? Ben yiyeceğim arkadaşlar.
Of erkek ya!
Şöyle. Hay Nutella'ya da mı koyayım?
Bak şu an hepsini açıyor, benim güzel alırdım.
Yo, kaldıracağım ki hepsini. Sence böyle mi kalacak burası?
Şu an mesela sen paket açıyorsun.
Ya evet ya, doğru diyor. Haksızlık.
Sonradan düşüyor jeton onun. <laughs>
Ya ne de güzel servis yaparım ya.
Bak zeytini de açıyor.
<laughs> Çok sıcak. Bu haksızlık o açmayacak ama. Bıçak nerede?
Kaç dakika oldu?
Olmadı. Kaç?
1,5 dakika.
Bununla mı keseyim? Olur. Bir tane var işte zeytin, yeter. Ne kaldı? Balım kaldı.
Son 1 dakika.
<laughs> Hayır, dur. Evet, konuşsana.
Yıkasana dostum.
Yıkanmış o, yıkanmış. Bunu da böyle mi keseyim? Ah, ben domatesi böyle yemeyi seviyorum. Isırarak yiyeceğim belki.
Son 30.
Neyim kaldı? Başka neyim kaldı benim?
Zafer'e de 2 dakika vereceğim hadi.
Yo.
Bravo.
Ben yaptım, gidiyorum. Bu arada sana 3 değil 2 dakika veriyoruz gerçekten. Çünkü bunları sen açmıyorsun.
Ya dostum ne anlatıyorsun ya?
Ama doğru demiyor muyum sence? Mantıklı olan bu değil mi? Konuş. Hayır desene.
Tamam.
O zaman Feride'nin turuna geçelim hadi.
Bir dakika nefes alayım. <sighs> Evet hazırım.
Senin 3 değil, 1,5 mu 2 mi? 1.45'te anlaşalım. 1.45 saniyen var. Çünkü sen ambalajlarını açmıyorsun. Sayıyorum. 3, 2, 1, buyurun.
Şimdi beni izle dostum. <laughs> Bunu. Bekle bekle, halledeceğiz halledeceğiz.
Bir şey diyeceğim, yere dökme, kayar düşersin bir de bakar mısın?
Aa doğru.
Dikkat et.
Ne var başka?
Bak oradan.
Tereyağı, bal, reçel, Nutella, peynir, zeytin, domates, salatalık, simit börek. Okey.
Bu kadar mıydı ya? Yaparken daha zordu. <laughs>
Hallediyorum, hallediyorum. Her şey kontrolüm altında. Şu bıçağı niye buraya attınız dostum? Bak şimdi bunu ben nasıl doğrayacağım? Evet sen buraya geç. Sen çöpe yere düştün.
3 tane salatalık yiyor yani. Eline dikkat et.
Seni şöyle alacağım kafanı.
Son 30 saniye.
30 saniye ne? Oha!
Yapamıyor, yapamıyor ki. Oo. Oh vallahi döküyor, ne güzel, gelişi güzel. <laughs> <laughs> Tabak.
Evet.
4, 3, 2, 1. Eğer bir tane salatalık yoksa varmış. Saymazdım. Yavaş.
Ne olduk ya, bunu nasıl yiyeceğiz?
Ya bak benim tabağıma bak, bir de seninkine bak.
Tereyağıyla Nutella bütünleşmiş.
Ama o da yaptı, evet.
Nutellalı.
Başardık. Ne yapıyorsun?
Nutellalı zeytin deniyorum.
Bu görevde başarılıyız. Bu arada yapamayacağını düşünmüştüm Ferideciğim. Ama yaptın. O yüzden şimdi kahvaltımızı yapmaya gidelim lütfen.
Süperim yine. Ne kadar yüksekmişim <laughs> koltuğa oturunca fark ettim.
Ay oturmak çok güzel bir şeymiş. Ayaklarım çok acıdı.
Evet, şöyle tutunca mantıklı.
Ayaklarımı şuraya park edip <laughs> öyle oturmak istiyorum.
Park mı ediyorsun onları?
Evet, ayaklarımı park ettim oraya. <laughs> Biz arkadaşlar kahvaltıyı hazırladık ama bunun daha dışarısı var. Sıkıntı orada.
Konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Ben seni o zaman göreceğim.
Bir tane salatalığım var ya.
Öyle yapmasaydın olacaktı. Arkadaşlar şimdi su götürme yarışmamız oluyor. Neden? Çünkü zorlanalım diye. Neden olacak?
İşin gücün yok.
Evet, seni zorlamak için götürdüm bugün buraya.
Yani yapalım.
İki dolu, full. Tam full. Değilmiş, biraz daha dolduralım bunları. Tam full bardaklarımız var. İki elimize koyuyoruz ve tam karşıya, içeriye götürüyoruz. Eğer dökersen bir sonraki gidiş yerimize,
Umarım sadece dökerim.
fazlasını yapma ne olur. <laughs> Bir sonraki gidiş yerimize yürüyerek, yokuştan tırmanarak çıkarsın. Ben de çıkabilirim bu arada, onu karşı söylüyorum ama dökmezsen de çok rahat bir şekilde arabayla gideceğiz. Okey misin bu duruma?
Keyim de dostum, bu kırılır benim elimde. Ben sana söylüyorum bak.
Nasıl kırılsın?
Sakar insana yaptığın şeylere bak.
Neden kırılsın ki?
Ben kesin bunu düşürürüm, böyle böyle gider bu.
Aa, sakın, sakın. Hadi başlayalım. Fazlaymış ya. Dağılırken döküldü bu.
Benden uzak dur.
<laughs>
Benden uzaklaş. Kürek. Ananı.
Konuşmayacağım, söz.
Ben küçükken çok Barbie izledim, dökmem. Suya bile bakmayacağım bak.
Yok, bakmayınca dökülüyor. Ben kesin yürüyerek gideceğim arkadaşlar. Yandım ya. Feride, arkandan at mı koşturuyor, ne bu hız?
Hızlı değilim dostum.
Çok sallanıyor.
Sıfır döktüm.
Bitti.
Orada yok canavarlar.
Hop. Squat.
Ya ben ne kadar mükemmel bir insanım ya.
Tada. Hiç dökmedin mi? Feride mi kaybetti?
Yani burada biraz bir damla dökülmüş.
Feride helal olsun. Gerçekten helal olsun yani. Yok denecek kadar az. Aa, var aslında. Ya ben de ikisi de dolu ama arkadaşlar. <laughs> Yani ah yıka şarşur yani. Ben kaybettim ya. Ben yürümek istemiyorum. O yokuşu nasıl çıkacağım ben şimdi? Bacak çalışıyorum. Ben bu akşam spor yapmam bu arada. Ben çantamı alıp gidiyorum.
Yani
Anca giderim zaten.
tamam, görüşürüz. Ben arabayla mı gidiyorum? İşte bu be.
Evet, maalesef ki.
İşte bu ya. Bir topuğu çak bakayım.
Hadi görüşürüz. <laughs> Ben gidiyorum ya. Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey söylemeden. Beni ya biri görürse. Sanki dışarıda görmeyecek beni kimse. Sıla. İleriye bakarak şöyle. Catwalk. Ben düğünümde bu ayakkabılardan giyerim büyük ihtimalle. <laughs> Boy küçük arkadaşlar, ne yapacağız? Biraz yükselmek için bundan yemek lazım. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Yapabilirim ama. İnanıyorum. <laughs> Bacaklarım kırılacak. Keşke kazansaydım ya. Ben bu hallere düşecek miydim ya? <laughs> Ay çok kötü. <laughs> Ayakta duramıyorum. Çok sıcak. Bayılacağım şimdi ben. Başardım bu arada. Şaka maka bitti, geldik şurası. Daha buradan gideceğim tabii de. Asıl zor yer bitti arkadaşlar. Rezil oldum. Rezil oldum millete. Hiç absürt bir durum yokmuşçasına ben yürümeye devam edeyim. Ben daha fazla yürüyemedim. Ayaklarım buna el vermedi ve şuraya park ettim. Bu espriyi bütün video boyunca yapacağım. Yürüyemiyorum, dinlenmem lazım. Şimdi ben buradan nasıl gideyim ya? Ben buradan nasıl gideyim?
Güzelim. <laughs> Hepsi senin mi? Hayırdır?
Keyfe bak ya.
Ne haber? Hadi görüşürüz.
Ben de yürüyeyim. Anca yürüyeyim. Anca giderim. Şimdi niye buraya geldik?
Evet, biz neden marketteyiz harbiden?
Çünkü bugünkü challenge'larımız bitmiyor arkadaşlar. Bize bir liste verilecek ve bir de süremiz olacak. Oradaki listedeki bütün ürünleri alıp ilk getiren
Ya niye böyle şeyler yapıyoruz biz?
aşkım zor olsun diye. Yani olayımız bu ya hani.
Tamam, okey.
Şimdi malzemelerimiz geldi. Çok aşırı saçma malzemelerimiz var. Neden? Amaç biz zorlanalım diye.
Malzemeleri saymak ister misin?
Sen başla.
Süt, bisküvi, çikolata, şeker, hazır çorba, ketçap, maş fasulyesi, ıslak mendil, kulak temizleyici, kabartma tozu.
Özellikle maş.
Dostum, ne yapıyoruz biz?
Beğendin mi?
Kek mi yapıyoruz?
Amacımız saçma. 2,5 dakikamız var. Kaybeden ne yapıyor biliyor musun? Dur dur gitme, cezayı söyleyeceğim cezayı.
Ya ne yapıyor ya?
<laughs> İp atlıyor. Topuklularla.
Dans etmem gerek.
Dans etmem gerekiyor oğlum, ben seni bilmem.
Bayağı iyi yapıyorsun ya. Bir şey değil mi?
Çok iyi alıştın sen.
Ne alıyorduk bir dakika?
Süt burada. Sütün boyutu yazılmamış.
Çikolata bir tane şundan alalım.
Ben bunu alırım. Bisküvi, çikolata, hazır çorba. Bunlar da burada değildir.
Süt, süt fark etmez, bunu alabiliriz. Allah.
Bu bisküvi olur bence. Okey. Çikolata o tarafta. Aa, çikolata. Hı, devam devam devam.
Bu daha bisküvi, bisküvi. Şeker. Şeker.
Aa, ne alıyordum ben ya? Ay kabartma tozu.
Hazır çorba. Ah, hazır çorba, ketçap. Ketçap.
Son 1,5 dakika.
Şeker, ketçap.
Aman.
Saniyem bitiyor, hızlı olalım. Çekilir misiniz Feride Hanım?
Hanımına başlarım senin şimdi ama bak.
Ketçap.
Maş fasulyesi nerede?
Ben bulacağım.
Fasulyenin burada olduğuna emin miyiz?
Dermoson.
Maş fasulyesi nerede?
Maş yok ki.
Bence diğerlerini alın onu bulamıyorsanız.
Maş yok burada.
Islak mendil, kulak temizleyici, kabartma.
Ya ben unuttum, ketçap aldım. Islak mendil nerede ya?
Kabartma tozları nerede? Kabartma tozu. Temizlik kokuyor. Mendil buradadır.
Bu muymuş? Bu muymuş? Islak mendil. Islak mendil. Ne kaldı? Kulak temizleyici.
Islak mendil.
Şuradadır bence.
Kulak temizleme çubuğudur.
Ay! <laughs> Çekil bakayım.
Çekil şuradan.
Çekil bakayım.
Islak mendil.
Hazır çorba kaldı. Hazır çorba nerede?
Islak mendil nerede? Bu okey.
Hazır çorba nerede? Buradaymış ya. Allah beni bildiği gibi yapsın. Bildiği gibi yapsın.
5.
Maş fasulyesi. Heh.
Süt, bisküvi, çikolata, şeker. Tamam.
Bitti.
Ben de bittim. Buldun mu fasulyeyi?
Evet.
Ya. <laughs> Ben de buldum. Bir şey diyeceğim, hepsi tamam mı?
Dostum ne sandın?
Ben de öyle yaptım. Okeyiz. Kaybeden olmadı.
Bak şimdi. Şöyle bir şey.
Ürünlere bakalım bence. Mesela şekeri ben böyle.
Toz şekermiş, bana öyle bilgi geldi. Çok bakayım şuraya bir.
Sadece şeker dediler ama. Senin sütün nerede?
Burada.
İkiniz de atın süt buna.
Buyurun.
Protein.
Bisküvi atın.
Bisküvi.
Çikolata.
Chocolate.
Şeker.
Toz.
Hazır çorba.
Kremalı tavuk.
Ketçap.
Ketçap.
Maş fasulye.
Maş.
<laughs> Islak mendil.
O da burada.
Kulak temizleyici.
Burada.
Kabartma tozu.
Burada.
Beni kopyaladın değil mi orada?
Ne oldu ya? <laughs> Ne yapacağız artık?
Bence ikinize de ceza alın. Feride süt almamış ki protein tozu almış.
Süt dostum o. Proteinli süt. Süt zaten protein. Süt dostum o.
Ne yazıyor altında?
Yüksek proteinli, laktozsuz, vitaminli, ilaveli, vanilya aromalı, yağlı.
Süt.
Bak.
Ama dümdüz süt yazmış.
<laughs> Süt anladın mı?
Hani bak, bir maş fasulyesi vardır, bir fasulye vardır, bir aromalı süt vardır, bir süt vardır.
Süt yazıyor. Süt yazıyor ya.
Yazıyor evet ama yüksek proteinli, vitaminli, yağlı yazıyor aşkım bir de.
Yazıyorsa bitmiştir.
Bir de çikolatalı, mukolatalı bir şeyler.
En sonunda süt yazmışlar, öyle düşün ya.
Ya dostlar yüksek proteinli, laktozsuz, vitamin ilaveli, <laughs> vanilya aromalı, %03 yağlı UHT süt. Hakkımı yiyorlar.
Ama cidden sen niye sade süt almadın? Hakkını yemiyorum aşkım, cidden sade süt alsaydın ya, gittim aldım oradan ben hemen.
Bulamadım.
İp atlayacaksın yani. İstemezdim atlamanı, beraber bitmişti ama maalesef şundan dolayı kaybettin.
Neyse atlarız, onu da yaparız.
Bu challenge'ımızı da yaptık ya sağ salim.
Ben bir daha bakacağım ürüne.
Bak aşkım. Ay çok kötü durumda.
Bu bisküvi değil, bu Oreo.
Bisküvi. Aşkım markası ya o. Seninki de hanım eller. Bulamazsın bir şey.
Kavrulmuş fındıklı bisküvi. Şimdi bakacağız.
Tabiri caizse bu nerede yazıyor?
Ver bana. Kurabiye.
Kurabiye, biz bisküvi aldık.
Bu da kurabiye. Aynı kategoriden aldım. <laughs> Tamam, 5 sen atla 5 ben atlayayım.
Ama haksız mıyım yani? Bunda kurabiye yazıyor, bunda bisküvi yazıyor.
Tamam bak ben kabul ettim. Tamam. 5 sen atla 5 ben atlayayım.
Bak sen de yapınca okeyim. Tamam.
O zaman buradan cezamızı çekmeye gidelim. <laughs> İp atlamaya geçelim haydi. Arkadaşlar Feride süt koymadığı için ben de bisküvi değil kurabiye koyduğum için <laughs> kabulleniyorum ama.
Bir kere go girl.
Buraya ip atlamaya geldik bu topuklularla ve herkes şu an bize bakıyor. Ben birazcık
Fazla utanıyorum.
Bu imkansız arkadaşlar.
5 tane atlayalım.
Sen başla bir. Bence ben seni bir izleyeyim. 5 kere atla.
Sen zaten hep beni önce sürüyorsun ya.
Ya yalan söylüyor.
Allah!
Ah!
<laughs> Hadi bir ben yaptım, sen de iki. Hadi yap bakayım.
Dostum onu nasıl yapacağız ya?
Hadi.
Bir yapışırsam, kapaklanırsam.
3, 2, 1 hadi.
Ben şöyle atlasam ama
<laughs> O daha tehlikeli aşkım.
deniyorum.
Hadi.
Her zaman. <laughs> 2.
Ya bacağın gidecek ya.
Dostum ben böyle oluyorum.
Bacağın gidecek.
<laughs> 3 kaldı, 3 kaldı. Allah çok korkunç.
Ay.
Daha güvenli hissediyorsun değil mi?
Gitgide iyileşiyorum bak.
Ah!
Ablam telif var, telif. Geç abla. Tadı tuzu yok, canımı alamam. Hadi.
Tamam dostum bak gerginim.
Aynı anda.
Bekle aynı anda falan değil, yapma benim arkamdan hemen.
Aynı anda, aynı anda. Ben,
Sana 5.
3. İnanmıyorum. Üçledi. Benim 2 tane kalmış değil mi?
Hakkını verdim. Hadi sıra sende.
Bacaklarım gidecek ya. Bitti arkadaşlar. Bu ceza burada biter. Güzelce 5 tane ipimizi atladık ve bitirdik. Buradan daha da yorucu bir yere gidiyoruz. Bitti mi?
Ya yeter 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 ya yeter.
Bitmedi. <laughs> Bitemez. Bugün yürüyoruz, koşuyoruz, her şeyi yapıyoruz. Buradan spor salonuna gidiyoruz.
Ya yeter Sıla.
Koşacağız. Kalk gidelim. Hadi kalk gidelim Osman.
Sen de çöm, sen de çöm. Böyle. Depresyondayız. Hadi gel.
Tadı tuzu yok. Nazar değdi, nazar. Bir şey diyeceğim, bunu nasıl becerdin ya?
Dostum bunu geri nasıl giyeceğim?
Hani çıkarmak zorundasın.
Parmağım kırıldı mı?
<laughs> Öyle kal. Gitsene şunu.
Parmağımı hissetmiyorum şu an, dur.
Otur şuraya bir.
Oturamam, sıcak sıcak.
Ya düz yolda nasıl düşebilirsin? Ne yaptın da ne oldu? Ben hiçbir şey görmedim ya. Çıkıyorduk. Çok iyi git ilerliyorsun dendi ve bir anda yere yapıştı Feride.
Ayağım yanıyor ya.
Ay şimdi şuraya kölgeye otur, kölgeye otur.
Şunu bir çıkar benden.
Tamam kolumu bırak. Kolumu da bırak.
Düz yolda yürüyor diyorsun da merdiven burası dostum.
Ama düz ya hani kolumu bırak.
Aa, dur tek ayak ben nasıl durayım böyle? Bak bacağım yandı bak.
Çok sıcak Feride.
Baksana. Ayakkabı yamuldu. Şuna bir bak.
Hayır, hayır yani ayağın şuradan nasıl çıktı buradan dışarıya? Bu imkansız yani, çıkamaz ki.
Bak yandım zaten de. Bak derim soyuluyor. Benimle ilgilen.
Tamam hemen ilgileneyim. Buz muz bir şey yok mu acaba? Arkadaşlar son yerimize, spor salonuna geldik. Yürüyeceğiz.
Ta ki düşene kadar.
Hadi ya. Yetti ya yetti. Vallahi yetti. Billahi yetti. Bak az önce zaten yapıştım yere. <laughs> Hayatımın şokunu yaşadım ya. Ayaklarımın üstünde duramıyorum artık.
Anlık bir şeydi. Çok şok oldum gerçekten.
Ay bir de yavaş slow mo düştüm bak hani adım adım düştüm böyle.
Değil mi? Umarım burada düşmezsin. Umarım ben de düşmem.
Umarım.
Çünkü düşene kadar yürüyoruz.
O ne demek ya? Atarım vallahi kendimi.
Guys, bugünkü son yerimiz.
Deli ağa gibi. Şükürler olsun ki evet.
Biliyorum seni yordum ama şimdi daha da yoracağım. Buyurun Feride Özdinç.
Dostum.
Tamam, şu an üstünde değil ya, otomatikman kapatıyor.
Okey.
Bastım. Başlıyor diyor.
Allah başladı benim. 08'de başladım abi. Ha, bu kadar mı bu?
2 diyor, 2 diyor, 2 diyor. <laughs> Ben korkuyorum.
Bu da duraklattı bak. Sıla hep geriden geliyor. Hep geriden. Hep geriden.
Bence siz bana bir yardım edin. Ben şimdi koşmaya başlarsam. 2'de başlıyor ama bu.
Bant hata veriyor ilk defa bunda. Seni tanımıyor ya. Sen kaç kilo?
Ben 46 kiloyum.
Görmüyor seni.
Gel arkama gel.
Cidden görmüyor musun beni? Aa, bu ciddi miydi yani? Nasıl görmüyor ya? 46 artı 3 yani. 49 kiloyum ben şu an. Arkadaşlar makine beni görmediği için 2'de yürüyoruz şu anda. Öyle bir saçmalığımız var maalesef ki. Ama ben yürüyebiliyorum. Gayet mutluyum şu an.
Ben ne yapıyorum?
Ne kadar dayanırım orasını bilemem. Daha 37 saniye olmuş. Geçmiyor zaman.
Benim 2 dakika 11 saniye olmuş.
Hadi oradan ya.
Bak geçen süreye. Ben hareket etmediğim süreçte duruyor.
Beni ilgilendirmez.
2 dakikadır senin makinenle uğraşıyorum.
Ayaklarım ağrımaya başladı benim. Ben biraz kötüyüm galiba. Arkadaşlar o kadar koşturmanın üstüne, ip atlamanın üstüne bir de yürüyünce beni biraz zorladı bu. Nasılsın?
İyi değilim ya.
İyi değilim ben.
Arkadaşlar, çok rahat yürüyorsunuz. Bence hızı 2,5 yapabiliriz.
Bence de çıkalım birazcık.
Ne olsun istiyorsun? Hayır yani.
Ama yürü, baksana ne sahilde yürür gibi yürüyorsun.
Siz ne olsun istiyorsunuz arkadaşlar? Zaten zorla yürüyorum. Az önce düştüm ben.
Evet ama o burayı ilgilendirmiyor.
Al, al.
Dur öyle hızlı yapma.
Al, 3 yaptım. Yapmazsan gebertirim seni.
<laughs> Üç çok hızlı bir şey ama. <laughs> Niye üçe çıktık biz?
Keyfime kahyem öyle istedi.
Arkamızdan biri mi koşturuyor? Niye koşuyoruz biz şu an?
Birazdan 4'e çıkacağız.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Ben gayet iyiyim bak.
<laughs> Rahat dur, düşeceksin bak. Yeter.
Niye? Ne oldu?
Yorulmadın mı?
Hayır.
Tamam ben ineyim, Feride devam etsin o zaman.
Bak elimi de bırakırım.
Bayağı podyum yürüyüşü yapıyor ya.
Birazdan buradan.
Modelliğe geçeceğim.
Hadi duralım Feride. Feride ben çok yoruldum Feride. Duralım hadi.
Tamam hadi duralım. Ben çok sevdim ama bunu. Bir kere koşmayı denemek istiyorum ama.
Hayır.
Bir kere deneyeyim ben. 5 yapayım bir kere.
Hayır cidden düşersin.
Ya dostum niye yapıyoruz o zaman? Niye yürüyoruz biz? Yolda da yürüyoruz. Bunun amacı ne?
Tam yap. Yap bakayım ne oluyor.
2,5'ta yürüyor bak.
Hay indirdim bitiriyoruz diye.
Dolandırıcı.
Bitiriyoruz diye indirdim.
Dolandırıcı.
5 yapar mısın onu? Hadi.
Neyi? Bunu mu?
Hadi. Hı hı. Çıkıyor. Cidden çıkıyor. Yavaş çık bari. <laughs> Yavaş. Feride yavaş çık.
Sonra bu nasıl duracak? <laughs> Hocam bunu nasıl durduracağız?
Ya, dur dur dur. Kırmızı. Kırmızıya bas.
<laughs> Durmaz.
Ben dedim sana. <laughs> Yapma diye dedim.
Anlık bir kalp krizi geçirdim bu arada içimde.
Kim kaybetti?
Sıla. Kim kaybedecek?
Ben kaybetme var dedim, hatırlamıyorum.
Sıla kaybetti. Ben altın.
Ben kaybettim. Çok yoruldum. Ben artık eve gidip yatmak istiyorum.
Hadi ya ben de.
Yoruldun mu bugün? Yani pek yorulmuşa benzemiyor aslında.
Go Kylie.
Ben şimdi şunu çıkarıp şuraya oturacağım ya. Gerçekten çok kötü bir durumdayım.
Ne yapmamı istiyorsun?
Ben de şuraya otursam. Zaten beni gördüğü yok.
İnşallah bir çalışır da bir anda.
Beni görmüyor, görmüyor. Görse çalışacak ama görmüyor beni.
Flörtün buna uyguladığı tarife.
<laughs> Niye öyle dedin ya?
Ya bu bir caption şu an. Gerçeklikle alakası olmadığı bir şey.
Videoma geldin, teşekkür ederim. 150 bin like'a iki katı gelir, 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 gelir.
Ben yokum orada.
Geliyorsun.
Dostum, bunun iki katı böyle bir şey oluyor ve onu giyip yürüyemezsin.
Evet. 150 bin like gelirse görürüz.
Ölürüz.
Yaptıracağım. Merak etme, onu da yaptıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Sizleri seviyoruz. Bir sonraki görüşmek üzere. Bay bay.